Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Xiaomi'nin Inface siyah nokta temizleyici aletini deneyeceğiz. Kutu açılımını yapacağız, ilk denemesini yapacağız ve e, ürünle ilgili fikirlerimden söz edeceğim size. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Böyle beyaz düz bir kutusu var. Arkadaki yazılar yine çoğunlukla Çince ama bu sefer altına İngilizce kısmını da eklemişler. Bakalım inşallah kullanım kılavuzu bu sefer tamamen Çince değildir. Hadi açıyorum. Burası kullanım kılavuzudur diye düşünüyorum. Şu ilk çıkan e, cihaz burada. Bu ne? <laughs> Yanlışlıkla çalıştırmışım ve bu ses ne diye şok oldum. Demek ki şu an şarjı var, çalışabiliyor. Kullanım kılavuzu. Cihazı çıkartmaya çalışırken cihazı çalıştırdım. Bu cihaz. Bakalım başka kutusunda ne var? Aa, başlıkları var. Farklı üç başlığı var. Bir tanesi, diğeri daha ince, bu daha kalın. Bu ise çift. Şurada da şarj aleti olmalı. Bu şarj aleti Inface titreşimli yüz temizleyicisiyle aynı. İyi, tek şarj taşınabilir eğer başka yere gidilecekse. İçinde bir de bir şeyler daha var. Şöyle bir aparat var. Sanırım bu üstüne koymak için. Yani direkt yere değmesin diye. Aynı süngerden burada da var. Kullanma kılavuzu. Çince. Arkasının İngilizce olduğunu umuyorum. Evet, galiba burada İngilizce bilgiler var. Evet. Bu sefer aldığımızda Google çeviriye mecbur kalmayacağız demektir. Ha, nasıl kullanmamız gerektiğini de anlatmış. İki defa bastığımızda açılıyor. Tek bastığımızda modlar değişiyor. Basılı tuttuğumuzda da bir mod olması lazım. Evet, kırmızıya dönüyor. Bu sefer aralıklı aralıklı çekmeye başlıyor. Hız düşük, orta ve yüksek olarak değiştirilebiliyor. İki defa bastığımızda da kapanıyor. Az önce beni bir şaşırttı ama <laughs> şimdi tamamen çözdüm. Çekiş gücünü de bir el üstünde göstereyim öncelikle. Düşük ayarda çekişi bu. Çok uzun süre tutmamak lazım. Özellikle yumuşak deride morartır, iz çıkıyor çünkü. Yüzümüzü morartmayalım. Bu aralıklı çekiş. Çekip çekip bırakıyor. Bu orta güçteki çekişi.
Bu yüksek. Oo. Bakın elimden ayırması bayağı zor oluyor ama hareket ettirilebiliyor. Dediğim gibi bayağı güçlü. Elim hafif kızardı. Yüzün hassas noktalarında morarma yapabilir. Ona göre kullanmak lazım. Ama zaten bu tarz cilt bakımları, vakumlu cilt bakımları da bazen küçük morarmalar falan yapabiliyor. Ee, ben bunu bir şarja takayım. Şarj olsun. Büyük ihtimalle şarj olurken de ışığı yanıp sönecektir diğeri gibi. Ondan sonra deneyelim. Şarj kablosu herhangi bir U S B girişine takılıyor. Ben iPhone şarjına taktım. Cihazın şarj girişi böyle altında. Şöyle tek elle nasıl başaracağım bilmiyorum ama bunu buna takacağım şimdi. Evet. Takıldığında, cihaz şarj olduğunda ışıklar böyle tek tek yanıyor. Büyük ihtimalle şarj olma bittiğinde ya ışıklar sönecek ya da hepsi aynı anda yanmış olacak şarj olması bittiğinde. Ee, şu iç kısmını göstermediğimi fark ettim. Şu başlık çıkan başlık bölgeye göre değiştiriliyor. O şeffaf üç tane daha var ya. Şurada da bir silikon başlık var. Bu silikon başlık da çıkıyor ve içinde şöyle yakından göstereyim. Hı. İçinde böyle süngerimsi, plastikimsi bir yapı var. Az önce bu paketin içindeki süngerler bunun içine giriyorlarmış. Kendinden kesiklermiş onlar içinde yuvarlak yuvarlak. Ee, bu temizleme işlemi yaptıktan sonra kirlendikçe değiştiriliyor. Çünkü topladığı siyah nokta, yağ ve ölü deriler buraya gidiyormuş. O süngerleri de böyle uzaktan baktığınızda bütün gibi görünse de yakınlaştırdığınızda oraya uygun kesildiğini görüyorsunuz. Bir tanesinin içinde altı tane var. Bir paketin içinde on iki tane, yani toplam yirmi dört tane gönderiyorlar. Ne kadar sürer, ne kadar kullanılır bilmiyorum. Yenisi alınabiliyor mu onu da bilmiyorum. Ona da bir internetten bakmak lazım. Şimdi ürün iyice şarj olsun. Ondan sonra deneyelim artık. Gözeneklerimin iyice açılması için sıcak bir duş aldım. Buhar banyosu da yapabilirsiniz aslında gözeneklerinizin açılması için ama e, duş daha uzun süreli olacağı için ve daha az tehlikeli olacağı için su buharında yüksek derece olursa kendinizi yakabilirsiniz. Duş daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. E, gözeneklerim iyice açıldı. Şimdi ürünü ilk defa deneyeceğim. Öncelikle cildimle ilgili şunu söylemeliyim. Benim cildim aşırı hassas, e, ve bunun vakumu bayağı güçlü. E, hassas ve ince derilerde çok uzun süre yapılırsa morarma etkisi yapabilir. Zaten kitapçığında da hani iki saniyeden fazla aynı yerde tutmamamız gerektiğini söylüyor. Dikkat etmeye çalışacağım. Bir de siyah noktalarımla ilgili bir şey söyleyeceğim. Genellikle burun çevresinde yoğunlaşmış ve çok derin olmayan siyah noktalarım var. Hani böyle katılaşmış değiller. Ee, sık, arada sıkıyorum. Sıkarken de böyle ince ince beyaz, katı çıkmıyor yani. Gözenek de en çok aslında şuramda var. Tam şu noktada ve e, Oradaki beyaz noktalar, siyah değiller onlar, beyazlar ama çok daha görünürler. O yüzden buraya ve bu çevreye yoğunlaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi başlıyorum. Öğrendiğimiz üzere çift tıklayınca ürün açılıyor. Şu an en düşük hızda. Burada ayna var bu arada. Aynaya bakacağım bu taraftan. Ay heyecanlandım. Hadi bakalım. Evet, şu an vakumladı. En çok şuralarımda var. Bayağı kızardı. Biraz bastırmak lazım eğimli alanlarda tam vakumlaması için. Yüksek olanı bayağı yüksek yalnız. Ben de inşallah çok iz kalmaz. Ah, burası moraracak. Oraya çok üsteledim. <laughs> Şimdi şurayı deneyelim. Bu arada hem morarmalara engel olsun hem de e, açılan gözeneklerim kapansın diye şu soğuk yeşim taşı rollerını buzdolabına koymuştum. Daha da soğuk olsun diye. Şurası moraracak çünkü belli kan topladı. Oraya hemen biraz tutayım. iki saniyeden fazla tutmama kuralı kesinlikle geçerliymiş. Ben böyle birazcık daha çok alsın diye <laughs> daha çok tuttum. Bu işlemi uyguladıktan sonra gözeneklerinizin iyice açılacağını ve kapanması için bir tonik kullanmanız gerektiği yazıyor kitapçığında da. Ben çok kuru ciltli olduğum için bugüne kadar cildimi kurutmayan bir tonik bulamadım. O yüzden tonik yerine bu taş aklıma geldi. Çünkü soğuk da gözenekleri kapatır. Hemen zaten normalde de buz gibi oluyor da bu morarma işlemi başıma geleceğinden emin olduğum için buzdolabına attım dezenfekte edip. Ee, ben daha önce <laughs> bu ilk siyah noktalarımı keşfettiğim yıllarda, lise zamanı falan da sanırım. O zaman bir kendi ellerimle inanılmaz sıkarak burnumun üstünü, tam şurayı ama kocaman <laughs> morartmıştım ve tam bir bayram üstüydü. Büyük bir felaketti benim için o. Bayram ziyaretlerinin hepsi burnumun üstündeki kocaman morlukla geçmişti. O zaman şeyde bilmiyordum. E, kapatıcının ne kadar önemli bir şey olduğunu da bilmiyordum. Bu çevredeki kızarıklıklar soğukla beraber gitti ama şu aşırı tuttuğum nokta tabii ki şu an açılmadı daha rengi.
Eğer böyle bir rollerınız yoksa buzda tutabilirsiniz bu arada. Bunu yanınızda bulundurmak faydalı gelecektir. Çıkan yağ, kir, pis şurada duruyor. Daha şeye, içindeki süngere çok fazla bir şey gitmedi. İlk kullanım için e, başıma geleceğin farkındaydım. E, cildim bir sakinleşsin, ben bir saçımı kurutayım geleyim. Bakalım ne kadar iz kalacak. Ama çok hassas ciltliyim, bu beni morartır derken yanılmıyormuşum yani. Şu saçımla yüzümü saklamaya çalışıyorum. Şimdi aradan yaklaşık iki saat falan geçti. Cildimin sakinleşmesini bekledim. Bu sırada saçlarımı falan düzleştirdim. Buz tuttum. Ondan sonra şey tuttum, işte bu doğal taşla masaj yaptım falan. Son durum bu yüzümde. Hmm, şöyle daha yakından göstereyim. Şuramda iki tane küçük morluk var. Onlar çok küçük. Onlar büyük ihtimalle yarına geçecek. Ha bir de kamerayı kapattıktan sonra şurada bir siyah nokta görüp orayı denedim. Orada kızarıklık geçmedi. Morarma değil ama o kızarıklık. Buradaki çok belirgin zaten. Yani o da şu an kırmızı, moraracak mı bilmiyorum ama kan toplamış böyle, işte vakum yaptığınızdaki kan toplaması. Yüzümün durumu bu. Arada kaldım ben bu ürünle ilgili. Evet, cildimden bir şeyler temizledi. Hani gördünüz, size de gösterdim. Ama yüzümü morarttı. Bu benle de ilgili olabilir. İşte benim cildimin çok hassas olmasıyla alakalı da olabilir. Ama hmm, yani işte çıkardığı şey şu morluğa değer mi? Bu arada bu kalıcı bir şey değil. Birkaç gün sonra geçecek. Ha, vakumu çok fazla yapmamak lazım. Cildin elastikiyeti açısından iyi bir şey değil çok fazla çekiştirmek. Arada yapılması lazım gereken bir şey. Hatta ayda bir falan, o kadar arada. Ee, derinlemesine temizlik çünkü. Ama yeterince derinlemesine temizledi mi? O da bir soru. Çünkü şey, e, böyle bir deneyeyim, azıcık bir sıkayım dedim. Dediğim gibi benim siyah noktalarım böyle çok çok derinde değil, yüzeyde, hatta siyah bile değiller. Daha sıvı böyle beyazımsılar. Üstleri çok ufak beyazlaşıyor. Hani katı bir şekilde çıkmıyor. Yani sıktığımda yine ufak ufak, çok ufak bir beyaz şeyler çıktı. Hani bazı noktaları yeterince bastıramadığımdandır, korkumdan dolayı şuraya çünkü bastırdım, olanı gördük. yüzde yüz temizledi mi? Hayır. Bir şeyler çıkardı mı? Evet. Yüzümü morarttı mı? Evet. Değer mi? Bilmiyorum. <laughs> Ha, bu arada ben bu ürünü Trendyol'dan satın aldım. Hmm, ne kadardı? yüz yetmiş dört liraydı sanırım benim ödediğim ücret. Bu video sponsorlu değil. Kendi paramla satın aldım ve incelemek istedim. Ben Xiaomi'nin neredeyse tüm ürünlerini çok beğenerek Şu çift tıklama olayını da hiç sevmediğimi söyleyeyim bir daha. Yani şey, diğer Inface'i şöyle basarak açıyoruz ve o çok kullanışlı. Böyle yanlışlıkla elim değdi az önce ve kendi kendine çalıştı. İlk kutu açılırken de değmişti. Konuya geri dönersek, e, ben Xiaomi'nin diğer tüm ürünlerini çok beğenerek kullanıyorum. Bir sürü farklı ürünü var. Özellikle en son bu denediğim Inface yüz temizleme, titreşimli yüz temizleme cihazına bayılmıştım. Şuraya bir yere linkini koyarım. Siz de zaten görmüşsünüzdür. iki üç önceki videomda vardı. O çok başarılı mesela. Kesinlikle fiyatına göre performansı efsane. E, bunun da fiyatı uygun ama genel olarak e, hani Xiaomi'den mi kaynaklı problem ya da yoksa bu tarz cihazların e, benim gibi hassas ciltlerin kullanmaması mı gerekiyor? Çok arada kaldım. Hani ben bunu bir daha kullanır mıyım? Sanmıyorum. Büyük ihtimalle bir köşede kalacak yani. İstediğim etkiyi kendi cildimde alamadım en azından. Hani morarma kısmını da geçtim. Böyle morarttı ama derin bir temizlik yaptı desem yine kullanabilirdim. Morarttı ama çok çok derin bir temizlik yapmadı. Yani bu benim için biraz hayal kırıklığı oldu. Daha hassas olmayan, daha kalın bir ciltte, e, siyah noktaları daha belirgin olan birinde de denemek lazım. Eğer Ali izin verirse bir sonraki videoda onun cildinde deneyebiliriz aslında bu aleti. Ali'nin siyah noktaları daha belirgin ve benim cildim ondan daha hassas. Onunki birazcık daha dayanıklıdır diye düşünüyorum. Ee, eğer hani onda da denememi isterseniz aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Siz e, bu tarz bir ürün denediniz mi daha önce, kullandınız mı? Bana önerileriniz var mı? Yanlış yaptığımı düşündüğünüz bir şey var mı? Evet, şurada biraz çok tuttum. Belki ondan <laughs> olabilir. <laughs> Yanlış yaptığım şey. Ee, bunları da yorumda konuşabiliriz. Önümüzdeki videolarda yüzümü mor görürseniz şaşırmayın. <laughs> Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra denememi ve yorumlamamı istediğiniz ürünler varsa aşağıda yorumları da bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.